Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum kıvamında harika bir yahni tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir kilogram dana eti, üç adet orta boy kuru soğan, biraz sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı kadar sirke, yarım çay bardağı zeytinyağı ve tuzumuz var. Zeytinyağımızı ve tereyağımızı tenceremize alalım. Isınan yağımıza etlerimizi ilave edelim. Ve yüksek ateşte güzelce kavuralım. Kavrulan etimizin üzerine soğanlarımızı ve sarımsakları da ekleyelim. Bir müddet de bu şekilde kavurmaya devam edelim. Şimdi bir yemek kaşığı sirkeyi ve bir yemek kaşığı domates salçasını da ekleyelim. Güzel bir karıştıralım. Üzerine tuzumuzu ve yaklaşık iki bardak kadar kaynamış sıcak suyumuzu ekleyelim ve yaklaşık kırk dakika kadar yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakalım. Yahnimiz pişti. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.